Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle Lichess nokta org üzerinde on dakikalık satranç oynayacağız. Rakibimiz Happy Kid. Ben bu rakibi tanıyorum sanki. Daha önce çok fena e, kaybettiğim oyun. E, hatırlıyorum bunu. <laughs> Tamamen kazanç pozisyonunda berabere bile kalamamıştım. Evet. <laughs> Bakalım ne olacak? Happy Kid yine mutlu olacak mı? Evet, uzun sürelerin ardından yeniden birlikteyiz. Ee, niye böyle olduğunu takdir ediyorsunuzdur diye umuyorum. Ee, yani memleketin hali ortada mı derler? <laughs> Biraz biraz e, morale ihtiyaç olan işler bunlar. Peki, e, rakibimiz rakibimiz fil altı mı gelmeye çalışıyor yoksa fil B yedi mi gelmeye çalışıyor göreceğiz. Fil D üç. Belki H beş, H dört, H beş, H altıda oynayabilirim. Ee, peki acaba nasıl oynasam? Vezir F üç gelsek. Alsa piyonla alsak. Vezir F üç oynanabilir aslında. Fena gelmedi. Tabi bilemiyorum. Alınca fille de alabilirim. Maksadım E dört karesini korumak şu an için. Rakibe at E dört çünkü e, yardımcı oluyor. Hem filin çaprazını kapatmak hem de gelecekte bu atı buradan sökmek için. Ee, evet, söz verdiğim gibi düzenli videolar yapamadığımı biliyorum. Ee, bunu artık defalarca yapamadığım için belki de e, izleyenler bunu anlayışla karşılamayı e, alışkanlık haline getirmişlerdir. Peki burada fille almak da mümkün. Fille alıp rakibin e, kötü yerleşmiş taşına karşı oynanabilir. E, fille geldiğim zaman sanırım atı dönmek istiyor. Piyonla alırsam da aynı şekilde atı dönmek isteyecek ve C beş oynayıp at C beş, e, C dört oynayıp at C beş gelmeye çalışacak. Orası biraz daha hesap gerektiriyor sanki. Nasıl bir hesaptan söz ediyorum? Şöyle bir hesaptan söz ediyorum. Örneğin aldım, at D yedi geldi. E şimdi burada e, vezir G dört, vezir H beş gibi bir şey düşünülebilir. Bu şekilde. Vezir G dört mesela. Fil H altı istiyorum. Fakat e, birkaç hamle yapabilir. Örneğin şah H sekiz oynayabilir. F beş oynayabilir. G altı oynayabilir. Böylesi bir hesaptan bahsediyordum doğrusu. Ve pek de kolay görünmüyor. Tabii e, fille almak en basiti. Ona da e, at D yedi ile cevap verecek ve e, eğer fil H yedi, vezir H beş, fil G yedi çalışmıyorsa fili kaçmam gerekecek. Bunu da oynayabilirim. Daha agresif bir şeyler oynamak istediğimi itiraf etmeliyim. <laughs> Peki D beş, at D yedi, ee, vezir G üç olabilir. Rakip D dört sürmeye çalıştığı için o esnada Peki, peki saldırgan oynamaya çalışayım. Bunun bir doğrudan çürütülmesini göremedim. At E dördü alabiliyorum. At D yediye de düşüneceğim. Vezir G üç mü oynayayım, vezir G dört mü oynayayım diye. Vezir G üç ilk bakışta daha e, normal göründü. Vezir G dört buraya basıyor. Böyle bir artısı var. F beş, E F, kale F altı hesaplamam gerekiyor. Vezir G üç oynayayım. Neden bilmiyorum. Bu hamle içimden geçti. At F üç de belki planlayabilirim. Rakibin de dediğim gibi ya D dört oynayıp ya da e, C dört at C beş oynayıp devam etme fikri var. Evet, at F üç oynayabiliriz. Flash altı, kale F yedi. Flash altı da olabilir. At F üç acaba F beş mi oynayacak? Neyse. Alırsa alacağım, alırsa alacağım. Evet, ne tarafa rok atacağımı şu an ben de bilmiyorum. Belki de en iyi kararı vermedim bu arada. Çünkü file beş alıp daha pozisyonel bir şey oynayabilirdim. Şimdi biraz daha agresyon dolu bir şey yapıyoruz. Alırsa fil de alacağız demiştik. Evet, rakip blokaj sağlamaya çalışıyor. Ee, daha doğrusu ben blokaj sağlamaya çalışıyorum. Rakip de onu kırmaya çalışıyor. Uzun rok atabilirim. Mantıksız gelmedi. Fil kaçabilirim de, o da mantıksız değil. Neyse, uzun rok aldı aldım. Vezir F altı. Aldı aldım. O pozisyon ne olur acaba? Çok eşit oluyor sanki. Evet, bir yerlerde hata yaptım anlaşılmış oldu. Çünkü çok eşit olmaması gerekirdi <laughs> bu hesapta. Peki uzun rok aldı aldı vezir F altı aldı aldım. Nasıl oynayabilirim burada oyun sonunu? Bir şey elde etmek istiyorsam bu şekilde bir şey elde edemiyorum. Elde edemiyoruz. Ne yapalım? Uzun rok. Yani evet. E, uzun rok F iki piyonuna basarak geldiği için değişmek zorunda kalıyorum. Yani burada herhalde bir şey elde edemediğimi kabul edip oynamam gerekecek. Ama onda da kötü kalmaması gerekiyor. Ee, peki. F altı F dört D dört aldım. Aldı.
Peki. Rok atalım. Karışsın bakalım. Alıp aldı. Kale F iki, vezir E altı alıyorum. Onu oynayacağım. Alıp alıp vezir F altı yaparsa vezirleri kesmeden oynamaya çalışacağım. Ama göreceğiz. Daha önceki bölümde sanırım iyi oynamam gerekiyordu. Çünkü burası artık vezir G dört gelseydim F beş oynadığı zaman belki de belki de ona izin vermem gerekiyordu. Neyse. Ee, kale D iki olabilir. Tamam. Yani vezirler tahtada kaldığı sürece bir şeyler yapmaya çalışabiliriz aslında. Rakip de bir şeyler <laughs> yapmaya çalışabilir peki. Ee, H beş olabilir. B dört oynayacak. beş. Peki. C dört, B dört ya da B dört oynayabilir direkt. Çünkü B dörde benim C dört yapma şansım oluyor. Bu iyi bir şey midir? Göreceğiz. Evet, çok zaman fark ettim ama uzun zamandır da oynamıyorduk bu şekilde. O yüzden iyi oynamayabiliriz veya çok yavaş kalabiliriz. Ama en azından yapmaya çalıştığım şey anlaşılabilir. H altıya piyon yerleştirip belki uzun vadede rakibin şahının orada tehlikeli bir unsur olarak kullanayım. Şahını biraz zayıflatayım. Oyun sonunda da H yedi karesi bir zayıflık haline gelebilsin. Negatif yanı bu piyon zayıf kalabilir eğer başarabilirsem. Kendisi sürerse tabii e, ilerleyen bölümlerde açık renklerde zayıflık olabilir. Hemen oynamak e, hesap gerektiriyor. Çünkü fil alabiliyor. Mat olmuyorsa eğer taş kaybediyorum demektir. Ki mat olmuyor yani. Kaçıp gidiyor. Ama potansiyel bir fikir olarak duruyor burada. Aynı zamanda kimi durumlarda kale H dört de götürmeye çalışıyorum. Hı. Ee, evet vezir G altıyı <laughs> tekrar hesaplıyorum. Tabii olmadığını fark ettim ama az önce size söylerken. Kale H dört gelmek için alıp kale H dört oynasam kaleleri çiftliyor. Kale G dört oynasak F ikiyi koruyoruz ama yani evet. Kale F dört. Hmm, peki. Alalım kale H dört gelelim.
Yani evet, biraz işler karıştı. Zaman da devreye girecek. Kale savunmaya da yardımcı olabilir umuduyla yaptım bunu. Evet, C dört beklediğimiz hamleler arasındaydı. Fil C iki A dört karesini korusun. Belki B dört geldiğinde vezir gelmesini engelleyebiliriz. E dört E beş olabilir. Çünkü E beş yaptığım zaman artık az önce konuştuğum vezir G altı çalışması e, işe yarıyor olabilir. B dört E beş e, burayı çok hesaplamadım ama aldığı takdirde şahımın hemen mat olmadığını varsayıyorum. Şimdi vezir G altı girmek istiyorum. Alırsa düşünmeden almayı planlıyorum. Diyeceksiniz ki niye öyle yapıyorsun? Niye hesaplamıyorsun? Çünkü yani gerek görmüyorum. Vezir G altı gerçekten e, ciddi bir tehdit haline geliyor ve rakibimin düşünmesi gereken bir şey bu. Benim şahım hiç değilse B dikeyinden bir saldırı gelecek olsa bile güvende olacak. Vezir G altı, fil G altı, vezir G altı. Peki vezir G altı, kale G dört de belki sonra gelinebilir. Evet, bekliyordum. Şimdi e, girsek mi yoksa sonra mı kale G dört, önce mi kale G dört? Peki zaman bir saniye rakibim, evet rakibim G, G piyonu sürmek isterse alabiliyorum, sorun yok. En azından fil G altı yaptığım zaman e, mat fikriyle geleceğim. Rakibim bunu düşünmesi lazım ve diğer taraftan mat olmuyorsam bu ciddi bir tehdit oluyor. Yani en azından fil G altıdan sonra e, söz gelimi kalenin şu an bir karesi yok ama söz gelimi kaçabildiği senaryoda bile sıkıntı yaşadığı belli. Fil G altıya kalede mi feda edecek yoksa vezir A dört mü gelecek? Ha, kale ha, belki de hı, belki de e, kale F sekizde feda yapacak mı acaba? Çok emin değilim ama feda yapmak zorunda kalıyor sanki. Peki. Bu arada C dörtteki piyonu da bir süredir gözlüyorum ama yani bu daha değerli bir tehditmiş gibi geldi. Burada kale, kaleyi vermek zorunda gibi görünüyor. Çünkü aldığım zaman kalesini alıyorum. O yüzden şu anda bir şey üretmesi lazım. Bir tehdit, bir şeyler. Happy Kid'den intikamımı almam gerekiyor. Çünkü daha önce beni çok fena yenmişti. <laughs> Evet, mecbur bunu yapmaya diye düşünüyorduk. Alacağız. Bunu alabilirim bu arada. Vezir A dört geliyor. Kale C yedi iniyorum. Evet, burada biraz e, üsturuplu bir iki hamle yaparsam oyunun bitiyor olması gerekir. Aldım, fil A altı gelebilir. Kale G dört gidiyorum. Bir şey olmuyor. Peki. Bilemiyorum. Zamanı biraz bonkörce kullanmış olmanın vermiş olduğu bir tedirginlik var şu anda.
Evet, iki kaleye vezir değişmesi belki onun için en iyisi olacak. Ama o senaryo benim için iyi olmalı çünkü bir, bir kere F üç oynuyorum ve fil ve kalesi etkisiz kalıyor. Bakalım iki dakikada yenebilecek miyiz? Evet, Happy Kid'i nasıl e, elimden kaçırdığımı da göstermek istiyorum daha sonra. <laughs> Fırsat kalırsa göstermek istiyorum. Kale C beş alacak mı? Kale C beş peki. Vezir A yediye kale A beş alabilirim. Herhalde bir şey olmuyor. Zorunda da değilim. Alıp böyle de girebilirim gerçi. Evet, rakibin şahı sağ gösterip soldan yakalamak gibi fikrimiz var. Happy Kid beni nasıl yenmişti hatırlatacağım e, hatırlamayan arkadaşlarımıza. E, evet, baştan sona kazanç pozisyonu görünüyor mu bilmiyorum şu anda ama baştan sona kazanç bir pozisyon elde etmiştim ve daha sonrasında e, yani neyse şimdi oyunu daha sonra göstereyim. Sonrasında berabere bile yapamadım yani o pozisyonu. <laughs> Öyle bir şey oldu ki. Ah dedim, rakip elimden kaçtı galiba, beraber oldu. <laughs> Ama berabere bile olmamış. Kaybetmiştim. Bakalım bu sefer de elimden kaçacak mı? Evet, zamanda biraz fark var. O yüzden her şey olabilir. Ee, alıp D dört yaparsa vezir E dört var sanki. Alırsa burada kaleyle almak istiyorum. Ee, her ne kadar piyonla almak da gayet normal olsa da. Kaleyle almak biraz daha sağlam göründüğü için tabii ki. Çünkü çiftliyorum ve içeri sızmaya çalışıyorum. Hatta premove yapalım. Bir zararı yok gibi görünüyor. D dört oynarsa o pozisyonda vezir E dört gelip o piyona basabiliyorum. D üç oynaması gerekiyor. O da bizim için kolay olacak sanki. Evet. E, bunu alacağım. Ve çiftleyeceğim. Rakibin e, pozisyonunun zor yanı <laughs> kalesi de oynamıyor. Yani öyle bir sorun var. Evet, bence e, bir, bir yeri çok iyi oynamamıştım fakat artık burası e, fazlasıyla kazanç oldu. B üç oynayabilirim. Daha iyi bir şey varsa onu oynayayım ama B üç, vezir B altı, kale C sekiz. Burada feda da edebiliyorum sanki ama. Elimden kaçmasın diye korkuyorum. B üç, vezir B altı. Ee, yani vezir B altı yapmaya çalışıyor. Onu anlayabildim. Peki vezir B altısına nasıl cevap verebiliriz? Vezir B altıya nasıl cevap verebilirim?
B üç, vezir B altı, kale C sekiz, vezir D dört, kale C yedi. Peki. Evet, tek hamle kale C sekiz de olabilir. Bunu alabilirim de bu arada. Kale C sekiz, vezir D dört, B C. Ha, vezir A bir yapıyordur. Bir saniye, o kadar kolay değil. Evet, yine elime yüzüme bulaştırdım sanki. Bakalım bizi ne bekliyor. Peki. <laughs> Düşündüğüm gibi olmadı. Yine kazanç olmalı ama o kadar kolay değil. İki piyon fazlayız. Ama mat etmek için biraz çabalamam gerekiyor. Vezir C iki oynamak istiyorum şu anda aslında. Şah geldi. Bir daha şah geldim, bir daha şah. Evet, vezir C iki oynamak istiyorum bence. O da almayı hesaplıyor bence. Vezir F iki hesaplıyor. Hı. Bunu hesaplıyormuş. Aldım. Peki. Vezir G dört. Peki vezir G üç. Şah. Şah. Peki hesaplayamadım. E üç ve e, uygun kareleri çok korumaya çalışıyorum. Şimdi onun da şahı zayıf olduğu için şah çekmek zorunda gibi duruyor. Aa, kale C iki, vezir D dört var. Şah B bir. Kale F bir. Kale C bir. Vezir E dört. Şah B iki. Allah'ım. Kaybetmesem iyi diyeceğim bir pozisyon oldu yine. yirmi saniye kaldı. Evet, yine Happy Kid yaptı yapacağını. Çok güzel oynadı son bölümü. Ve kaybetmiyor şu anda. En az beraberisi var. Ben vezir D dördü görmedim. Yoksa yoksa vezir G dört oynardım herhalde. Neyse, kale F iki, kale C iki, vezir D dört, şah B bir.
Aa, bir dakika. Ne diyorum ben ya? Şah. Şah B bir, vezir D bir. Kare C bir. Ha, okey, tamam. Vezir D dört gidemiyor ki. Ne, ne diyorum ben ya? Saçma sapan şeyler, analizler yapıyorum. Ne oldu ya? İyice çıldırdık. on saniyem kaldı. Bunu niye beraber yapmaya çalışmıyorsam artık. O da kazanmaya çalışabilir. Neyse. Zaten çok kötü oynadım. Ee, zamanı iyi kullanamadığım için de. Evet, burada kale C dört. Rakibimiz gerçekten ikidir çok güzel elimizden kaçıyor. Kale C dört. Burada B C dört almam gerekiyormuş. Alırsak basitçe bu var. Evet, sonra kale C'yi dinliyorum. Bunu görmedim. Ee, <laughs> peki baştan bakalım. Öğreneceğimiz yer burası olmayabilir. Biraz paslanmışım ama olsun. H dört oynadım. Bu daha önce oynadığım bir şeydi. Ee, burada rakip belki file altı yapar diye filimle zaman kaybetmek istemedim. Çünkü fil D üç oynarsam file altı geldiğinde fili kaçmak istemiyorsam almak veya korumak zorunda kalacağım. Şimdi A T beş geldim. File altı gelirse belki alıp e, tempo kaybetmeyebilirim. Atağıma devam etmeye çalışabilirim. At C altı belki olabilir daha sonrasında. Fil D üç, at D yedi. Genelde at dört zıplamak e, fikri oluyor. O yüzden onu kesmek istedim, o fikri. At E beş. E, burada emin değilim. D beşi doğru devam ettirdim mi? Burada yardım almam gerekiyor. D beş, at D yedi. Evet, vezir G dört daha çok hoşuma gitmişti daha sonrasında. Fil H yediye de göz ucuyla baktım ama hiç oluyor mu bilmiyorum. Makine ilk başta bir verir gibi oldu ama. Evet, vezir G dördün daha iyi olduğu fikrindeyim. Çünkü e, yani F, F piyonunun sürüşüyle alakalı olarak bu, bu varyant e, olacaktı diye tahmin etmiştim. E altı piyonu korumak için. Tabii makine E altı piyonu feda ediyor. Ama e, bunu oynamak gerekirdi. Oyundaki biraz daha rakibin e, ağrılarını azalttı <laughs> diyelim. Evet, E F altı vurup oynamak gerekiyormuş. Tamam, artık bu benim yola çıktığım için çok sorgulamamam gereken bir yaklaşım. Yani burada fil D altı hamlesini düşünmemiştim. Daha doğrusu kaçar diye düşündüm böyle. Ama böyle fili tahtada tutarak oynamaya çalışmak makul diyor. Ben böylesi bir durumda açıkçası rakibin merkezde ilerleyeceğinden çekiniyordum. Taşlarım bir tuhaf durabilir diye. Ama makineye göre o kadar da fena olmuyor. Ee, H altıdan sonra özellikle G piyonu sürmek e, sıkıntılı olabilir fil G altıdan ötürü. Yani sürmeyecek olsa ki bence sürmemesi gerekiyor. O zaman da kalenin belki oyuna girmesi kolay olacak. Peki Rook. E, buralarda iki tarafta belki çok ideal oynamamış olabilir. Peki bence rakibim burayı gerçekten iyi oynamadı. Çünkü E dörde izin verdi. E dört, E dört izin verilmemesi gereken bir hamle sınıfında. Vezir E yedi mesela makinenin önerdiği gibi. Evet, E dört E beşten sonra pozisyon kazanç olmalı. Evet, Şah yedi fil G altı doğru. Tamam, buralarda bir şey yok. Kale C dört doğru. Evet, rakip burada çok güzel yine hünerli bir şekilde karıştırdı oyunu. Ee, Kale C dörtten sonra da kazanç yok. Hala kazanç var ama tabii kale C iki. <laughs> Burada vezir D dörde ben kaybediyorum, mat oluyorum diye hesaplıyorum. Sizler de hatırlayacaksınız. Okey. Burada hala kazanç şansı var ama ben bu şahı kaçıp uzaklara araya vezir koyarsam on saniyede bunu kaybederim diye düşündüğümden oynamak istemedim. Yani illaki e, şanslar vardır şahı öbür tarafa giderek vezirle yardımlaşarak ama bunu bile hesaplaması çok kolay değil. Evet, ilginç bir oyun oldu. E, umuyorum daha sık video atacağım. E, günün oyunu belki olabilir, haftanın oyunu. E, elimden geldiğince oyunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.